Ben Kamil Öğretmen. Ortaca Cengiz Topel İlkokulu Çevre ve Yeşil Koruma Kulübü'nden sorumlu öğretmenim. 2018 yılından beri Sayın Emine Erdoğan'ın başlattığı, öncülüğünü yaptığı sıfır atık kapsamında okulumuzda da çalışmalar yapmaktayız. Çocuklar, bugün atık yağ teslimatımız var. Bugün verdiğimiz yağlarla birlikte bir tane daha tekerlekli çocuk sandalyesi kazanıyoruz. Teşekkürler. Hoş geldiniz.
Hocam merhabalar.
Merhaba. Bugün verdiğimiz yağlarla birlikte yeni sandalyemizi kazanıyoruz Allah izin verirse. Sıfır atık projesini okulumuzda yeni bir isim koyduk. Ortaca'da evimiz temiz kalsın çevremiz dedik. Okulumuzda bir arkadaşımız var. Orçun adında. Sandalyesi eskidi. Yeni bir sandalyeye ihtiyacı var. 2018 yılından beriye 6550 litre atık yağ toplayarak geri dönüşüme gönderdik ve 11 tane tekerlekli sandalye kazandık. Şimdi 11. sandalyemizi Orçun adlı arkadaşımıza teslim edeceğiz. Bu kapsamda ilk başlarda 1000 litrede, son 4-5 yıldır da 500 litrede tekerlekli sandalye kazanmaktayız.
Kamil Hocam, Ortaca'da evimiz temiz kalsın çevremiz projesi kapsamında evdeki bu atık yağların toplanmasını sağlayıp sonrasında da engelli vatandaşlarımıza yönelik tekerlekli sandalye temin etmek suretiyle böyle bir dönüşümün içerisinde uzun yıllardır gerçekten çok samimi gayretlerle yürütüyor. Biz de takip ediyoruz, destekliyoruz. Çok da yekün tutan bir atık yağ toplama projesi oluşturdu. Buna benzer pek çok projemiz tabii devam etmekte. Ben her birisine samimi gayretlerinden dolayı, Sıfır Atık projesine verdikleri desteklerden dolayı da teşekkür ediyorum.
Çalışmalarımız 2022 yılında Muğla Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından iyi örnekler kapsamında üçüncülüğe layık görüldü. Bu durum bizim şevkimizi arttırdı. Sayın Emine Erdoğan Hanım Efendi öncülüğünde başlatılan sıfır atık gerçek manada amacına ulaşacaktır diye ümit etmekteyim.